Vermeden söylüyorum. Bana da mesajlar ya akıyor. Hala Galatasaray taraftarına küfredilmeye, orada çıkan 3-5 şeyden ötürü Galatasaray taraftarına küfredilmeye devam ediyor. Galatasaray taraftarına küfreden, zaten isim vermiyorum.
İsim verme. İsim vermeyelim. Evet.
Galatasaray taraftarına küfredenler o küfürleri aynen iade alırlar. Eğer Galatasaray taraftarına hayvan diyorsa o kişi hayvan oğlu hayvandır.
Ya Rasim bir şey söyleyeyim mi sana?
Hocam bu mesajlar akıyor. Bak isim vermiyorum.
Müsaade eder misin?
Hala devam.
Rasim.
Yani olay geçti gitti.
Ya biz vermeyelim cevabını Rasim.
Hala hayvandır, köpektir, hayvandır.
Hayır, bunu Galatasaray Kulübü versin. Galatasaray, Rasimciğim bakın.
Ya yeter ya. Abdurrahim Albayrak'ı da kınıyorum buradan. Hani delikanlı Abdurrahim Albayrak?
Bunu Galatasaray'ın
Hani Mert Abdurrahim Albayrak? Politika yap. Politika. Türk futbolu böyle dağıldı.
bakın.
Eyyam, yalakalık.
Bakın burada bunu Galatasaray yöneticileri bağlanır veya Galatasaray tribün liderleri ve taraftarları bağlanır.
Tamam abi ne yaparsan yap. Oğuz güzel konuş.
Onlar cevabını verirler.
Ya
Oğuz Altay güzel
Burada
Rasim Ozan,
konuş.
sen cevap verme.
Rasim Ozan, Rasim Ozan Kütahyalı, neden bunu Abdurrahim abi yayındayken söylemediniz?
Sen cevap verme.
Keşke yüzüne söyleseydin. Hani ama olmaz.
Söyleyecektim, baktım siz yumuşadınız, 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 bir şey diyemedik ya.
Şimdi bak, şimdi hayır bu olmaz. Şimdi Abdurrahim abi telefonu kapattıktan sonra olmaz. Lütfen rica ediyorum, bu konuyu kapatıyorum. Şimdi hemen şeye geçelim.
O zaman bağlansın ya.
Fenerbahçe arkadaşlar Adnan Öztürk'ü, Sayın Adnan Öztürk'ü lütfen.
Merak etme Abdurrahim Albayrak ben konuşurum.